Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Muhammed Emin. Bugün patpatla çakıl taşı getireceğim. He, şu bu arada patpat evet birazcık çökmüş çünkü pim yerinde birazcık boşluk oluşmuş. Onu sonra yapacağım. Şu an acelem var. Patpatımızı şöyle hafiften gösterelim. Bu debriyaj basınca gidiyor. Şu gaz, şu çalıştırma şeyi. Bu da geri vites. Bu da normal bir, iki falan. Şu an acele etmem lazım. Gidip çakıl taşı getireceğim. Şöyle kürekle şu ileriden. Evet, oraya vardığımda kaydı tekrardan başlatacağım. Şimdilik iyi seyirler. Ha bu arada elimden geldiğince size videolar, yani gör kaliteli videolar çekmeye çalışacağım. Şu an yükleme yerine geçelim. Evet arkadaşlar, şu an yükleme yerine gelmiş bulunmaktayım. Şu çakıl taşlarından yükleyeceğim. Şöyle yanaştım. Ee, şurada da işte tren yolu çalışması yapılıyor. Şimdi yükleyeceğim ve yükledikten sonra, yükledikten sonra size tekrardan görüntü vermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, şu an şu kadar doldurdum. Yani kasanın hemen hemen çeyreği sayılır. İşte gücüm bu kadar. Yoruldum. Ee, birazcık dinleneceğim. Sonra devam edeceğim. Bir dahaki kaydı açtığımda inşallah komple doldurmuş olurum. Ama tekrardan yani gücüme bağlı. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, mutlu son bitti. Yani gücümün yettiği kadar doldurdum ve e, pimin takıldığı yerde zaten boşluk olduğu için görebildiğiniz kadarıyla zaten pat pat bayağı çökmüş, çöktüğü kadarıyla. Bir de fazla da tonaj atmayayım dedim. Yani ağırlık fazla atmayayım dedim. Bu kadar yeter ve şu pimi yani en yakın zamanda, müsait zamanda inşallah babamla yapacağım. Hatta römorkumuza el freni de yapacağız. Bakalım, şu an yola çıkacağım. Yolda da size bir iki görüntü verdikten sonra ve boşaltırken bir iki görüntü verdikten sonra videoyu sonlandıracağım.
Umarım videomu beğenirsiniz ve bu ilk videom, yani YouTube'a attığım ilk videom olacak. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olmanız ve like atmanız yeterli benim için. Seviliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu an pat patı çalıştırdım. Malum havalar soğuk. Ee, motoru biraz ısınsın, sonra yolu yola çıkacağım. Ve burası Osmaniye merkez bu arada. Evet, boşalttım. Şuraya şöyle. Ve videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.